Çin mitolojisi günümüzde Büyük Çin olarak bilinen bölgede sözlü olarak aktarılan veya edebiyatta kaydedilen mitolojidir. Çin mitolojisi, bölgesel ve kültürel geleneklerden türetilen çeşitli mitleri kapsar, olağanüstü bireyleri ve büyülü güçlerle donatılmış varlıkları konu alan ilgi çekici anlatılarla dolu. Bu hikayeler genellikle fantastik, mitolojik alemlerde veya tarihi dönemlerde ortaya çıkar. Diğer birçok mitolojiye benzer şekilde Çin mitolojisi de tarihsel olarak en azından kısmen geçmişin gerçek bir kaydı olarak kabul edilmiştir. Çin folklorunun yanı sıra Çin mitolojisi, Çin halk dininin bir ve Taoizmin, özellikle de eski popüler biçimlerinin önemli bir bölümünü oluşturur. 2. Antik çağlardan karakterleri ve olayları anlatan birçok anlatı ikili bir geleneği sergiler. Biri daha tarihselleştirilmiş veya euhemerize edilmiş bir yorum sunarken, diğeri daha mitolojik bir bakış açısı sunar. 3. Çok sayıda mit, evrenin yaratılışı ve kozmolojisini araştırır. Tanrıların ve göksel sakinlerin kökenlerini araştırır. Bazı anlatılar şeylerin, insanların ve kültürün başlangıcını çözerek yaratılış konusunu özel olarak ele alır. Ek olarak belirli mitler Çin devletinin doğuşuna adanmıştır. Bir alt küme mit genellikle ev inşa etmekten yemek pişirmeye ve yazmanın temellerine kadar insanlara temel becerileri öğreten bir kültür kahramanını içeren tarih öncesi zamanların bir kronolojisini sunar. Bazı durumlarda bir etnik grubun veya hanedan ailelerinin atası olarak saygı görüyorlardı. Çin mitolojisi, geleneksel Çinli ve Qi kavramlarıyla yakından bağlantılıdır. Bu iki temel kavram, iletişim, selamlaşma, danslar, törenler ve kurbanlar dahil olmak üzere sosyal yönelimli ritüel eylemlerle derinlemesine iç içedir. Antik mitler, Pangu'nun dünyayı yaratması, Nuwa'nın göğü onarması ve insanları yaratması, Jingwei'nin denizi doldurması, Kuafu'nun güneşi kovalaması, Dayu'nun tufanı kontrol etmesi, Gonggong'un öfkeyle Buzhou Dağı'na vurması, üç hükümdar ve beş imparator, Shennong'un yüzlerce otu tatması, Cangjie'nin karakterleri yaratması, Xingtian'ın Ganqi ile dans etmesi ve daha birçok ünlü mit.